Bakın ne buldum arkadaşlar. Oldların gözü yaşlı iPod tekrar karşımızda. Hadi gelin biraz nostalji yapalım. Arama motoruna ipod.js yazıyoruz. Ve ilk çıkan sayfaya tıklıyoruz. Açılan sayfada iPod tasarımı karşımıza geliyor. Üstelik kullanılabiliyor. Apple Music veya Spotify hesabınızı açarak müziklerinizi buradan dinleyebiliyorsunuz.
I know you say you know me, know me well, but these days I don't.
Oyunlar sekmesi de mevcut. Ve tuğla kırma oyunu oynanılabiliyor. Ben inanılmaz bağımlısı oldum bu sırada. Arayüzü basit ve tamamen nostalji için yapılmış minik bir uygulama. Bence mutlaka denemelisiniz.